Yangına dayanıklı boya konusunda doğru tedarikçiyi arıyorsanız Dryfix ile mutlaka tanışmalısınız. Dryfix olarak yangına dayanıklı boya, solüsyon ve cila üretiyoruz. Ürünlerimiz uluslararası standartlarda test edilmiş, belgeli ve yangın yönetmeliklerine tam uyumludur. Projeye özel şartnameleri biz hazırlıyor, kalınlıkları tespit ediyor, uygulamacılara yol gösteriyoruz. Çelik için intümesan boya, ahşap için solüsyon ve cila, sıvalı yüzeyler için ise yüz yirmi dakikaya kadar yangına dayanıklı özel boyalar üretiyoruz. Alevler temas ettiğinde yüzeyi koruyor, yapılarınızı güvence altına alıyoruz. Dryfix teknik enspektörleri uygulama sırasında sahaya gelir, ölçümleri alır ve süreci size sürekli raporlar. Yani biz sadece ürünü satmıyoruz, işin doğru yapıldığından da emin oluyoruz. Yangına dayanıklı ürün lazımsa çözüm çok belli. Dryfix'in yangına dayanıklı ürünler serisi yapıların her detayına özel çözümlerle yanınızda. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi almak için aşağıdaki linki tıklayın, bize ulaşın.